Sezon bolca böyle old money kombinleri göreceğiz. Kesinlikle krem rengi tam bir old money. Çok e, klas duran renklerden biri. Ve kışa çok yakışıyor. Triko etekle hırka ayrı ayrı satıştalar ama birlikte kombinlemek için inanılmaz uygun. Bence kabanla müthiş birleşti. Tam bir monokrom krem kombin oldu. Bayılmalık. Aynı kombini tabii ki bu süet krem ceketle de yapabilirsiniz. Bu da tam bir old money. Yine monokrom ve şahane gözüküyor. Alt dar olduğu zaman e, böyle oversize ceketler kendini çok çok daha iyi belli ediyor. Yırtmacı da tam diz üstünde. Full yün doku olduktan sonra bir tane de böyle farklı bir doku eklemek kesinlikle kombinin havasını yükseltiyor, derecesini arttırıyor. E, süet doku çok yakıştı. Bunlar stokta varken kaçmazlardan. Ben bu kahverengi eteği çok sevdim. Aslında kendi gardırobuma eklemek için yaptığım, ürettiğim parçalardan bir tanesi. Böyle midi kalem bir etek yaptım. Böyle tam klasik formda. Birazdan eteğin tam duruşunu da gösteririm. Vizonlarla kombini inanılmaz iyi oldu. Böyle çok güzel iş kombini de olur. Ama aynı zamanda bunların üstüne basic tişörtler falan giyip hafta sonu falan da çok güzel giyilir bu arada. Altına sneaker'la da giyebilirsiniz. Uzun boyluysanız çok güzel duracaktır. Kalem etekleri böyle klasiklikten çıkarabilirsiniz isterseniz. Bence çok şık oldu. Çok şık, tam bir kalem etek. Böyle bel oyuntusunda bu arada potluğu yok. Tam cuk oturuyor. Kemer biyelerini de yaptık ve cepleri de var. Boyu bence çok ideal. Böyle hani boy kesecek bir boyda değil, tam ayak bileğinin üstünde ideal bir form oldu. Bence yırtmacı da çok güzel bir yerde. Ne çok açık ne çok kapalı. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Bu desenli midi eteklerimiz çok sevilenlerden. Sezonlardır çok satanlardandı. Takım halinde almalık şahane bir kombin. A form, yırtmaçlı, çok güzel, beli lastikli, banko eteklerden desenli, çok güzel bir desen. Yakından gri ile çok beğendim. Kış sezonunun vazgeçilmez kombinlerinden gri ekru. Yani hem çok klas, hem çok şık, hem mesafeli hem profesyonel gözüküyor gerçekten. Ee, çok sevdiğim renk kombinasyonlarından biridir. Ve çok şık duruyor. Kombin halinde bakılması gerekenlerden biri. <laughs> Tam akşamları böyle hırka havaları gelmişken böyle bizim A-form eteklerle hırkaları kombinleyebilirsiniz. Renkleri mükemmel uydu. Tam klas kombin isteyenlere çok şık.